Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Aron Nimzowitsch'in Benim Sistemim adlı kitabının diyagramlı oyunlar bölümünün on birinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda diyagramlı oyun on altıyı inceleyeceğiz. Daha doğrusu Aron Nimzowitsch bizler için analiz yapmış. Biz de bu analizleri Nimzowitsch'in sizlerle paylaşacağız. Beyazlarda Aron Nimzowitsch, siyahlarda Leonhart. bin dokuz yüz on bir yılında oynanmış bir oyun. Her zaman söylüyoruz, Nimzowitsch'i beyazlarda izlemek inanılmaz bir zevk. Özellikle o güzel hamlelerini bizzat kendi ağzından açıklayınca, açıklayınca bazen de sivri dilli, bazen esprili bir şekilde, bazen de yaz A dörde çerçevele duvara as diyebileceğimiz özlü sözleriyle bizlere gerçekten çok güzel dersler veriyor. Maçımıza geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar. Katıl butonuna tıklayarak da YouTube kanalımıza destek verebilirsiniz diyelim. Bu arada arkadaşlar tüm bu diyagramlı oyunların maçlarının Lichess çalışma linkleri açıklama kısmında mevcut. Oradan da bu linkleri edinebilirsiniz diyelim. Ve beyazlarda Aron Nimzowitsch ilk başlangıçta diyor ki açmaz ve merkez arasındaki bağlantı ile alakalı bir oyun. Açmaz derken hani arkadaşlar genelde şöyle olur ya, at F altıya oynandığı zaman ya da at C altı oynandığı zaman fille açmaz yaparız ya. İşte bu açmazla ve bu açmazın merkezle arasındaki bağlantıyla alakalı örnek bir oyunmuş. Beyazlarda Nimzowitsch E dört, E beş, at F üç, at C altı, at C üç, at F altı, dört at açılışı dediğimiz açılışla başlıyor. Beyazlarda Nimzowitsch fil B beş oynuyor ve şimdi fil B dört ile birlikte simetrik hamleler geliyor. Kısa rok, kısa rokla simetrik hamlelere devam ve bu simetriyi Nimzowitsch fil çarpı C altı hamlesiyle bozuyor. Herhalde burada arkadaşlar B ile mi alacağız, D ile mi alacağız diye bir tereddüde düşeriz. Tabii ki de B ile de almanın, D ile de almanın e, birbirinden çeşitli faydaları var. Öncelikle D ile aldığınız zaman sizin için D dört karesi bir ileri karakol karesi oluyor. Çünkü bu karenin arkası açıldığı için. Veya D piyonuyla aldığınız zaman filin çaprazı açılmış oluyor. Vezirin önü açılmış oluyor. Ya da veziri kaldırdığınız zaman kaleyi D sekize koyduğunuz zaman kalenin önü açılmış oluyor. Yani merkezden bir yarı açık at elde etmiş oluyorsunuz. Bu noktada iyi gibi görünüyor ama dezavantajı da şu: merkezdeki bir piyonu genişletilmiş merkez karesine taşımış ve merkezdeki piyonunuzu bir nevi kaybetmiş sayılıyorsunuz. E tabi B piyonuyla almanın da avantajı var. Niye? Bir kenar piyonunu ne yapıyoruz? Genişletilmiş merkez piyonunu alarak bir şekilde piyonumuzu merkeze taşımış oluyoruz. E tabi filin de çaprazını eğer biz B yediden ya da A altıdan bu filimizi geliştirmeyi düşünüyorsak filin çaprazını da açmış oluyoruz. Ama bununla birlikte D piyonuna da bir çare bulmamız, D beş sürüşünü mutlaka düşünmemiz gerekecek.
Ve beyazların bu D beş sürüşünü engellediğini düşünürsek de siyahların sıkıntıya gireceğini söyleyebiliriz. Burada siyahlar D çarpı C altıyı tercih etmişler. Anlaşılabilir bir hamle. D üç ile birlikte filin hem çapraz açılıyor hem de merkezdeki E dört piyonuna koruma getiriliyor. Çünkü fil çarpı C üçten sonra bu piyon boşta kalacak idi. Beyazların konumu sağlamdır. Beyazın E piyonu siyahın D piyonu ile rahatsız edilmeyecek artık. Çünkü D piyonu C karesine e, kaçıldı. O yüzden E dört piyonu sağlam bir piyon olarak karşımıza çıkıyor. Sağlam bir merkez piyonu olarak. Fil G dört ile birlikte arkadaşlar şu anda F üç atı açmaza alınmış vaziyette. H üç ile birlikte bu fil kışkışlanıyor. Arkadaşlar ben genellikle eğer ki fil G dört oynadıysa ve rakibim H üç sürdüyse genellikle iyi bir sebep olmadıkça fil çarpı F üç almıyorum. Niye? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu oyun filler için mi iyi olacak, atlar için mi iyi olacak henüz belli değil. Yani Rus ruleti. Eğer fille atı alırsam ya bana belki fil lazım olacak. Belki açık bir oyun gündeme gelecek. Belki uzak geçerlerin etkili olduğu bir oyun olacak. Belki bu fil benim çok işime yarayacak. Nereden bileceğim? Değil mi? Şu anda belli değil. O yüzden bu Rus ruletini oynamak yerine fil H beşi oynuyorum. İlerleyen zamanda da rakip zaten G dört muhtemelen sürmüyor. Çünkü G dört gerçekten iyi hesap eden e, ustaların ya da usta demeyelim hiç değilse bin dokuz yüz iki bir reytingli oyuncuların hesaplayıp da oynayabileceği bir hamle G dört hamlesi. Genellikle rok atıldıktan sonra G dört hamlesi düşünülmez arkadaşlar. Diyelim ki G dört oynandı. Fil G altı fikirleri var. Daha sonra fil G altıdan sonra atı bir şekilde kaldırıp F beş sürüşleriyle birlikte bu merkezi benim lehime açmaya yönelik hamleler düşünüyorum. Bakalım burada beyazların H üç hamlesine siyahlar ne cevap verecek? Fil H beş. Burada G dördün kötü olduğunu söylüyor Nimzowitsch. Ama niçin? Arkadaşlar şu anda G dört yaparsak at çarpı G dört gibi bir risk var. Niçin? Bakalım eğer ki G dört oynanırsa at çarpı G dört, H çarpı G dörtten sonra fil çarpı G dört hamlesi, akabinde F beş sürüşleri var arkadaşlar. F beş sürüşüyle birlikte almazsa sen alacaksın. Alırsa kaleyle alacaksın ve kaleyle birlikte bu F üçe basacaksın. F üç nasıl korunacak? Hadi diyelim ki şahla korudun. E bir de vezirle bir kere daha saldırı getiriyorum. Bu sefer neyle koruyacaksın bu atı? Hiçbir şeyle koruyamayacaksın. Açmazda olduğu için de kaçamayacaksın. Öyle bir durumla karşı karşıya kalacaksın. O yüzden burada G dört hamlesi çok kötü bir hamle ki zaten beyazlar e, G dört oynamamış. Nimzowitsch e, G dört oynamamış. Fil G beş ile birlikte bir karşı açmaza girmiş. Şimdi fil G beş hamlesinden sonra G dört yapılabilir mi? Evet, şimdi G dört yapılabilir. Bu noktada bir problem yoktur arkadaşlar. Çünkü niçin? Ee, daha doğrusu şimdi değil. Çünkü hamle sırası bizde değil. Önce vezir D altısını oynasın. Şu anda yine G dört yapılamaz. Çünkü yine at çarpı G dört gündemdedir. Ama fil çarpı F altı, vezir çarpı F altı hamlesinden sonra şimdi beyazlar G dört oynayabilir. Bir sıkıntı yoktur. Çünkü at çarpı G dört gibi bir e, tehdit yok şimdi. O yüzden beyazlar G dördünü oynamış. Fil G altı hamlesinden sonra da şahını G ikiye oynamış. Kale A'dan D sekiz. Tabi bu siyah kale e, vezirin bulunduğu e, dikeye gelmeyi istemiş. Gayet anlaşılır bir hamle. E, ki tehdit de şudur arkadaşlar. Fille atı vuracak. Piyonla vurulduğu zaman da fille piyonu vuracak. Sen D piyonuyla alamayacaksın. Çünkü e, vezirini kaybedersin. O noktada yapılmış bir hamle. Şimdi vezir E iki oynanmış. Tabi vezir E ikinin enteresan bir fikri var diyor Nimzowitsch. Benim vezir E iki oynamam sebebim şudur diyor. Atı D bire, akabinde E üçe, akabinde de F beş karesine oynamayı planlıyorum diyor. Tabii ki de fil çarpı C üç alınmazsa, ama bilin bakalım siyahlar ne yapacak? Fil çarpı C üç, B çarpı C üçten sonra şimdi siyahlar C beş sürünce de atını D ikiye koymuş. Bu sefer yine fikir aynı arkadaşlar. Bu sefer diğer atla önce C dörde, akabinde E üçe, akabinde de F beş karesine gelme. Bu F beş karesini çok e, şey olarak görüyor. Stratejik bir kare olarak görüyor Nimzowitsch ki böyle içgüdüleri var gerçekten. Vezir E yedi hamlesinden sonra at C dört, B altı sürüşüyle birlikte C beş destekleniyor. Beyaz karelerde zayıflatılabilir, bir sıkıntı yok. Niçin? Çünkü zaten rakibin beyaz karelere gidebilen bir fili bulunmuyor. At E üçe geldikten sonra F altı sürüşü ki file bir kaçış alanı yaratmak, hem fili serbestleştirmek için hem de beyaz at F dörde oturunca G beş sürücünü kuvvetlendirmek için yapıldı. Yani at F beşe bir şekilde oturduğu zaman yani F dört demişiz ama yani burada niye beyaz at F dörde oturmuyor ki? Herhalde F beş. Ama bu sefer de niye G beş süresin ki? Belki Nimzowitsch bir notasyon hatası yapmış olabilir. Anlaşılabilir bir hata olabilir. Kale G bir yapıyor. Tabii ki de şahı ilerleyen zamanda da H bire, muhtemelen H bire, H ikiye geleceğini zannetmiyorum. Şah H bire ya da H ikiye geldiği zaman e, piyon sürüşlerini kuvvetlendirmek için yapılmış bir hamle. Vezir D yedi, şah H iki. Vay be, şah H ikiye geldi. Şah H sekiz. Arkadaşlar şunu diyebilirsiniz. Ya siz e, zaten bunu hazırlarken şah H iki oynadığını görmüyor musun? Arkadaşlar ben e, önce diyagramı yükleyip hemen ardından videoyu çekmiyorum. Burada gördüğünüz gibi toplu bir şekilde diyagramları yükleyip daha sonra videoyu çekiyorum ki bu benim de işime yarıyor. Hem bakayım hatırlayabiliyor muyum, hatırlayamıyorum gibisinden oluyor. Hem araya belli bir ara verdikten sonra tekrar edince çok daha akılda kalıcı oluyor. Ki emin olun çoğu maçta arkadaşlar ben Lichess maçlarından e, ki iki artı bir oynuyorum genelde, ona rağmen bazı hamleler akılda kalıyor. Özellikle Fransız savunması yapıldığı zaman Nimzowitsch'in tercihleri benim için çok önemli oluyor ve Nimzowitsch'in fikirleri çok önemli oluyor. Siyahlar da şah H sekiz oynadı. Kale G üç hamlesi. Tabii kale G üçün fikirlerinden bir tanesi kale F üç olabileceği gibi ya da kale A'dan G bire yer açmak için de yapılmış bir hamle olabilir. Vezir B beş'le birlikte vezir kendine bir yer bulmaya çalışıyor vezir kanadından.
Ve vezir E bir oynanıyor. Şimdi vezir A dört. Tabi C ikiye baskı var diyemeyiz. Çünkü at bu piyonu koruyor. Şimdi vezir C bir peşin peşin korundu. Kale D yedi. Amaç tabi kale F'ten B sekiz olabilir. H dört sürüşüyle birlikte beyazlar artık şah kanadı hücumuna başlayacak. Fil F yedi ve şu anda tehdit A iki gibi duruyor ama fil çarpı A iki hata arkadaşlar. Çünkü vezir B iki hamlesinden sonra bu fili kaçmak zorunda kalacaksınız. Kaçın, kaçarsanız da veziriniz gümler. O yüzden fil kaybedersiniz. C dört sürüyor. Filin e, bu çaprazını tamamıyla kapatmış oluyor. Fil E altı ile e, burada bir G dörde baskı söz konusu ama e, peşin peşin korunmuş bir piyon olduğu için çok da büyük problem yok. Vezir B iki. Vezir de kendine bir yer bulmaya çalışıyor. Şu anda tam bir sinir harbi var. Taşları en aktif yerlere koyma harbi var arkadaşlar. A B sürüşünden sonra tabi burada şöyle bir şey gündeme gelebilir mi acaba diye baktım ben. Hani acaba vezir B beş oynanabilir mi? Çünkü bu piyonumuz duble yani. O yüzden duble piyondan kurtulmak için yapılmış bir hamle olabilir mi acaba diye düşündüm. Birincisi niye kırışsın? İkincisi diyelim ki kırıştı. Kırıştıktan sonra bu filin yine çaprazı açılmış olacak, bilemedim. Kale A'dan G bir oynamış beyazlar. Vezir C altıdan sonra ise kale birden G iki oynanmış. F iki piyonu tutulmuş ve şaha da bir G birden kaçış alanı e, oluşturulmuş. Vezir D altı ile bir de tabii fikir veziri D dörde sokma fikri var arkadaşlar burada. Niçin? Veziri D dörde sokacak. Vezir kırarsa C piyonuyla kıracak. Merkezde bir üstünlük elde etmiş olacak. Eğer kırmazsa da kaçarsa da vezir çok stratejik bir yerde kalmış olacak. Buna vezir C bir ile karşılık verilmiş ve vezir D dört hamlesinden sonra Nimzowitsch diyor ki artık vezir C bir hamlesinden sonra vezir D dört hamlesi kötü bir hamledir. Çünkü veziri tamamıyla sıkıştırılmış, yani vezirin sıkıştırılmasına neden olan bir hamledir diyor. Niçin vezir kendini kapana sıkıştırmış oldu? Çünkü at D beş gibi bir hamle var. Veziri araya almış oldular. Kale çarpı D beş, burada kalite fedası zorunlu gibi görünüyor. Ama burada kalkıp da tabii ki de piyonla almayacağız arkadaşlar. Burada C üç ünlem, gerçekten veziri tehdit eden muazzam bir hamle. Şimdi soruyoruz, acaba vezir nereye gidecek? Soru işareti, hiçbir yere gidemeyecek. Vezir çarpı D üç. Burada lütfen dikkat, kale çarpı D üç yaparsak o da kaleyle alacak ve baktığımız zaman yani bir orta üstünlük, çok da bir üstünlük yok gibi olacak. Burada çok daha iyi bir hamle var. Gerçekten çok iyi bir hamle var. O da E çarpı D beş hamlesi. Burada diyor ki ver fili, ver veziri. Şimdi veziri kaçacak mısınız? Nereye kaçacaksınız? Vezir çarpı D dört ve şimdi D çarpı E altı, vezir çarpı E altı. Şimdi baktığımız zaman beyazlar bir kale üstün diyebiliriz. Tabi beyazların bir kalesine karşı siyahların üç piyonu vardır diyeceğiz. Vezir C ikiden sonra şimdi C dört sürüşü gelmiş. Vezir F beş, gel vezirleri kırışalım. Kırışmayıp ne yapacaksın?
Kocaman bir soru işareti. Vezir çarpı F beş ve G çarpı F beşten sonra şu anda G yedi piyonunda çok ciddi bir baskı söz konusu. Peki sen bu G yedi piyonu tutmak için ne yapacaksın? Muhtemelen kaleni F yediye oynayacaksın. E kaleyi F yediye oynadıktan sonra bunların eli armutlu toplayacak. Sürüşler falanlar filanlar var. Akabinde kalenin ilerleyen zamanlarda D hattına gelmesi durumunda burada şahın durumu çok kötü. Hele ki siz bir H beş sürüşü falan H altı sürüşlerini denediğiniz zaman ciddi manada sıkıntı yaşayacak bir şah var. Belki de mat tehditlere geleceksiniz. Nimzowitsch diyor ki beyazlar burada rahat bir şekilde kazanır artık diyor ve Aron Nimzowitsch bize on altıncı diyagramlı oyunu bu şekilde sunmuş oluyor. bin dokuz yüz on bir yılında Leonhard'la oynadığı maçın analizini bizlere bu şekilde sundu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar. Katıl butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza lütfen destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle şimdilik hoşçakalın. Bay bay.